Ya hocam son videomuz. Bak yine motorcu videosunu izledikten sonra son son demeyin. Oradan oyuna geçelim hadi. Ne oynayacağımızı bilmiyoruz ama ha.
Tamam.
Motorcu sinirlenip aynasını kırdı. Türkiye'de yaşanan motorcu olayları. Ünlem.
Bir şey diyeceğim. Şimdi bunda silah bıçak çıksa da bir şey yok değil mi artık?
Hiçbir şey olmaz baba, sen rahat ol.
Devam amına. Devam.
Artık kavgaları bile daha rahat izleyebiliriz chat.
Artık sokak kavga videosu.
Alma alma, gerek yok.
El kol mu yapıyorsun ha? El kol mu yapıyorsun?
Kim hatalı? Adam hatalı çünkü neden?
Araba. Sinyal yok.
Motorcu her zaman haklıdır amına koyayım.
Eray bu videolardan seni ehliyete hazırlayacağız, tamam?
Ne hocam?
Bu videolardan seni ehliyete hazırlayacağız.
Harbi la.
Oo.
Ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Ya, sinyal yaktı sonuna.
Abi öyle dönülür mü? Gözünü seveyim ya.
Bak hala geliyor.
Bak.
Bir şey var mı abi bende? Çocuğu ya. Arabaya vurdu a**ına koyayım. Allah'tan bir şey yok a**ına koyayım. Var. Bir dakika. Kodum çocuğu ya. Kim o? Bir anda sinyal verdi döndü.
Elini nasıl vuruyor lan?
Şeridinden git, şeridinden.
Bak.
Şimdi şuradan çıkacak gidecek. Ve hala bak hala kameram çekiyor, hala abi insanları sıkıştırıyor, yol vermiyor.
Nerede lan? Buradan geliyor mu şu anda?
Abi bak şuradan aşağı iniyor şu anda o kadın. Köprüden aşağı iniyor şöyle köprü altına da. Aynen.
Tamam.
Rica ediyorum abi bak kamera kaydım da var bak.
Zonguldak Edirne beş yüz yirmi.
Bir, aynen bir, beş yüz yirmi dokuz abi. beş yüz yirmi dokuz.
Opel neydi?
Efendim?
Opel.
Opel Corsa abi. Hayır abi gri. Gri Corsa. Kamera kaydı da var abi. Rica ediyorum ya.
Ananı sikeyim.
Nasıl suçlusun ya?
İlk defa bir motorcu videosundan motorcu suçluyum diyor.
Nasıl ya?
Büyü bozuldu, büyü bozuldu.
Olmaz, bu olmaz. Oğlum ne yapıyorsun amına?
Abi Allah için ne yapıyorsun ya?
Yandaki çıktı, yandaki. Özür dilerim.
Ya abi Allah için gözünü seveyim ya.
Şeyin var mı?
Yok da adamın arabasına vurdum, ne olacak şimdi?
Bu arkadaş var ya.
Bak bak.
Murat dur.
Oğlum motorlar ne güzel amına koyayım.
Kaldır şunu. Oğlum bir dur. Kaldır şunu, kaldır.
Sakin baba.
Lan bir şey olmadı, bir dur.
Sakin baba. Bekle. Baba motoru düşürüp daha çok.
Kanka ittirsene oradan. İttir şu ebesini mi ben bir?
Gel sakin.
Bırak kanka bana. Oğlum bir dur bir dur. Lan.
Söyleyeyim.
Durun lan.
Lan oradan sonra kesilir mi?
Devamı ne amına?
Ya orada kesilir mi amına koyayım ya?
Ya dur şunu ne olur bul devamını ya. Ne oluyor oğlum?
Kaza.
İyi misin?
Dur.
Bacağım fena. Şöyle geç abi, geç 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 geç.
Abi. Bak arayayım mı ambulansı?
Motoru kaldırın.
Tamam kanka motoru
tamam motoru direkt biz ayarlarız motoru.
Tamam motor tamam bekle. Geçmiş olsun kardeşim. Ambulans arayalım mı? Arasana ambulans ara. Ambulans ara.
Bir şeyin var mı? Benim bir şeyim yok.
Kaldırtma kaldırtma.
Sana mı çarptı?
Yok ben yok arkasındaydım ya abi.
Sende bir şey var mı? Abi kafası. Kafasını vurdu.
Kazadan sonra kas çıkarılmaz, hava alması için e, vizörünü açmanız yeterli demiş biri. Bak, Bak yarın bir gün harbi bir denk gelirse falan bunlar önemli bir şey aslında.
Boyun kırığı varsa diye. Dur dur.
Yüzünün birinci yerinde.
Bacağım fena şişti abi.
Şişti, sıkıntı yok. Ben belimi üç yerinden kırdım. Sen
Tam olarak dediği gibi yaptı.
Motorda bir şey var mı baksanıza ya.
Nasıl düştü, tekerde mi?
Tekerde abi ya çok.
Çok mu verdi?
Çok gaz verdi.
Oğlum bu G T A beş görevi gibi bir şey mi amına koyayım, ne bu?
Kanka, kaçamıyor da amına.
Oğlum polis abi ne kadar nazik duruyor amına koyayım.
Burada galiba taktik yapmaya çalışacak bakalım ama imkan...
Amına koydum o boklu püsürücü arabanla kaçabilirim mi?
Şu an kaç? İki yıldız mı bir yıldız mı? İki galiba, bir değil bu.
İki, iki.
Ha haber gitti çünkü. <laughs> Yakalanmış amına. <laughs> Arabada çok üzgün duruyor amına. Oğlum bu arada bir şey söyleyeyim mi? Şaka bir yana bak.
Kanka var ya bir ceza kesecek.
Şu olay var ya, Amerika'da Bak şu olay Amerika'da yaşansa tamam mı chat?
ebesinin görecek.
O polisin durduğu zaman araba hareket ettiği anda var ya arabayı yemin ederim roket atarlardı amına koyayım. Vallahi diyorum.
Şu an helikopter vardı arabada.
Yani cezalarla tokat atacaklar.
Bir de içindeki adama da neyse.
Oğlum hala duruyor.
Allah Allah.
Önden tok gidiyor, önden tok gidiyor, önden tok gidiyor. Abi bizim buralar.
Lan lan lan.
Kanka motor değil de araba olsaydı ana avrat.
Kanka hangisi haklı? Hangisi haklı? Aklım karıştı.
Bu abi haklı amına koyayım. Ama harbi motorcu kavgası kim haklı burada?
Kanka motorcularda.
İkisi de haksız.
Ben seni gördüm de bakarsın dedim, bakmadın, benim de hatam. Hayır, benim hatam, kafam çok dolu. Kafam içeride. Aman diyeyim. Dikkat et kendine.
Ananı sikeyim.
Oğlum insan bir kontrol eder camlarını salak herif.
Oh.
Aa.
Niye etsin oğlum?
Motora demiyorum oğlum.
Hayır oğlum ben de araba için diyorum. Araba,
Araba için geçecek kanka, oradan bakacak.
Yok öyle bir şey yok.
Kim diyor kanka?
Bu arada e, ben şöyle bir şey duydum. Yurt dışında e, böyle yanlama, motorların yandan geçmesi yasakmış. Değil mi?
Evet.
Oğlum genel olarak yolda zaten yandan geçemezsin.
Yo yo.
Adamın olduğu yerde sol tarafı park amına koyayım.
Şöyle Türkiye'de Türkiye'de nasıl bilmiyorum bu sistem ama yurt dışında arabalı şey motorların böyle aralardan geçmesi yasakmış. Türkiye'de var mı? Yasak mı bizde? He yasak da kimse sikinde mi değil kimsenin?
Değil değil kimsenin sikinde değil.
Anladım. Yani şöyle tamam evet adamın ee, aynaya bakması lazımdı da yani.
Ama aynaya bakmalık bir yer değil ki.
Kanka zorunluluk değil ama çek, oğlum içeri giriyor.
Parka giriyor oğlum, içeri girmiyor.
<laughs> Oğlum oğlum o. Bunu avradını sikeyim. Bu ne? Ben daha kötü zannettim.
Kanka bence Türkiye'de motor sürülmez.
Kanka bu